Abi emanetleri yükleyip çıktılar iki araba.
Siz merak etmeyin kardeş. İntikamınızı almadan ölmek yok.
Cemal'in sana selamı var. Hadi rastgele.
Bacım, senin bu Onurların etrafında aranın iyi olduğu biri var mı?
Onur abiye git. Çok pişman de. Kaçmış geri gelmek istiyor de.
Ya mahallede ajan var her haberi uçuruyor ya da bu toplar bize selam veren herkese kıyma niyetindeler.
Bu Murat'ın huyu bu. Biri çıktı mı meydana atar kendini ortaya.
Lan mı?
Lan tabii, ne olacak?
Biz lan sikiyoruz, gevşek seni.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır bu araba pert bizimki götürür. Koş lan. Çabuk lan çabuk.